I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one.
Başka mağaraya girdik. Mutfak da değil, belki de salona benziyor.
No one likes being lied to.
Çok geniş.
You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear.
Evet, yine yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun bir zaman oldu. Epey bir üç dört aydır video atmıyordum, yapmıyordum. Fırsat olmuyordu işin aslı. Bugün böyle bir spontan bir video gelişti. Şimdi video derken e, gezi gelişti. Şimdi e, arkadaşlarla görüyorsunuz buluştuk. Sağ olsunlar beni aldılar götürdüler. Ben ilk defa e, Kıbrıscık'ı fazla bilmiyorum. E, söyleyeyim bu arada Bolu'nun Kıbrıscık ilçesindeyiz. E, kenarında bulunduğumuz dere Uludere imiş. Ben fazla bilmiyorum dediğim gibi. Arkadaşlar buraları daha önce gelmişler. Değişik mekanlar var. Taştan binalar mı diyeyim artık, mağara mı diyeyim, bildiğiniz duvarın içine oyuk açarak yapılmış yerler. Onun haricinde işte e, doğa değişik. E, dere çok güzel. Balık var mı bilmiyoruz. Olta getirdik yanımızda ama tutacağımızı zannetmiyorum yani. Onun haricinde e, her taraf taş kaya. Farklı bir şey yok zaten. Kıbrısçı Bolular bilir. Kayadan başka bir şey yok. Kaya ileride bir gün para ederse emin olun e, dünyaya kafa tutarız gibime geliyor. Onun haricinde e, üzüm bağları var. Doğal yetişmiş. İncir ağaçları var. Sadece bu bölgede yetişiyormuş sadece. E, onun haricinde dediğim gibi farklı gezeceğiz, bakacağız. Deresi çok güzel.
Pirinç tarlaları var.
Pirinç tarlaları da var. E, fırsat bulursak onları da çekeceğim. E, tanıştırayım bu arada e, Ayhan Sağlam, Ersin. Daha önceki videomda e, görmüşsünüzdür, bir Küçüler Yaylası'na çıktığımızda kendisiyle bir video çekmiştik. Onun haricinde başka bir e, etkinlik yaparsak onları da paylaşacağım. Drone da getirdim yanımda bu arada. Drone'u da kaldırırsam e, onları da paylaşmayı düşünüyorum. Videoları başlayacağım. Drone çekimlerini de e, hep beraber arkasından eklerim. Görüşmek üzere. Takipte kalın.
Seyirler. Seyirler.
Evet. Kıbrıscık malum. Her taraf taş kaya. Başka bir şey yok. Böğürtlenler var. Gözüküyor mu?
Can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us. I can't focus. I can't forget.
Evet. Mağaralar. Bunlar. Yatağı taştan yapılmış. Yine normal bir insan boyu kadar var. Küçük cepler. Bildiğiniz el yapımı bir şey yani orası. Kırlangıç yuvaları var. Evet, bir başka mağaraya girdik. Bildiğiniz, bakın detaylı taştan yapılmış mekanlar.
Yine burada farklı bir yer daha var. Aynen. Büyük ihtimal şamdanlık tarzı bir yer burası sanki. Burada oturulmuş. Pencere detayına kadar var yani. Gayet de güzel, manzarası da on numara. Kapı girişi. Ama tabii zamanla herkes burada zannedersem ateş yaktı. Bilmem ne oldu. Her taraf iz kaplamış. Ama el işçiliği olduğu bariz belli yani. Doğallıkla hiçbir alakası yok.
Burası bizim üç artı bir daire. Burası mutfak.
Burası, burası bildiğiniz mutfakta değil, belki de salona benziyor. Çok geniş. Şuradaki detaylar bile. Bakın.
Buradan tırmanabilirsen şu katta bu.
Buradan tırmanmak mı gerekiyor?
Evet, şurada ikinci katta resimler.
Resim mi var orada?
Evet.
Allah, buradan buraya tırmanmak biraz
Sen tırman, ben sana tutayım aşağıdan. Sen tırman.
sıkıntılı.
Tırmandık biz ya, bir şey yok.
Biliyor musun buraya?
Hı hı.
Buradan da yandan geçeceğiz değil mi?
Evet, yandan. Aradan.
Geliyor mu?
Geliyorum, arkandayım.
Oo, burası çok geniş.
Aşağıdan dar gibi görünüyor ama güzel.
Burası acayip geniş. He.
Evet, burası odadan bir odaya daha giriş var.
Bir geçiş daha var burada.
Evet. Bak.
Oo, burada bayağı büyükmüş lan.
Evet, bak. Şu an görebiliyorsan tamamen boya. Ama milletimiz tahrip etmiş. Gördüğünüz elinde kitap var.
Elinde kitap var. Aynen. Hakikaten boya var. Ve normal bir boya değil bu.
Bak hala boya, boya kalıntıları duruyor. Komple resmedilmiş resmen. Hatta üstü bir balçık tarzı bir şeyle sıvanmış. Ondan sonra boya yapılmış üzerine.
Boya yapılmış.
Bilinçli. Her tarafı boya. Resim var yani.
Ama her yeri tahrip etmişler.
Çok kötü yağmalanmış gibi burada.
Evet. Şurada güneş resmi vardı. Onu tahrip etmişler.
Şurada bir oyuk var bak mesela. Değişik, o zamanın şartlarına göre buralar. Aslında farklı figürler de varmış orada. Bak, anlatmak istediği bir şeyler var.
Ya çok figürler var anlatmışlar ama bak şuradaki insanlar, asalar var.
Ha.
Ee, iki bin, iki bin bir iki bin iki yılında çekim yapılmış. Orada bazı resimler daha çok belli. Ee, fakat bugünümüze kadar tahrip edildi.
Hiçbir şey bırakmamışlar.
Hiçbir şey kalmamış. Tabii ki.
Bir detay var şurada, sadece bir kitap var elinde. Fark ediliyor mu bilmiyorum şu kitap detayı. Şu yüzü sanki kafası böyle parlıyormuş, şeymiş gibi bir durum var.
Evet.
Yanında sanki biri daha varmış gibi oturuyormuş ve oturduğu bir şey var şurada.
Evet. Yanında biri daha var.
Ayaklarının dizlerini kırmış. Oturarak elinde kitabı var. Çok değişik. Evet, iki kırmızı şerit çekmiş şöyle.
Evet, bir çerçeve içine alınmış gibi sanki. Özellikle bir şey vurgulanmış.
Hı, aynen. Sanki burası böyle bir toplantı odası mı?
Yani
Ayin odası mı? Sanki orada otururken şu tarafta farklı birilerine hitap ediyormuş gibi bir durum var.
evet. Evet.
Ve içerisi gayet şey, dış ortamla hiçbir şey yok. İzole gibi yani.
İzole.
Ne sıcak ne soğuk. Dışarısı çok sıcak aslında.
Evet, çok sıcak. İçerisi serin.
Serin de değil, soğuk da değil.
Soğuk da değil.
Değişik. Ama tamamıyla el yapımı her şey.
Evet. iki bin on dört yılında e, Turizm Bakanlığı'nda şeyler yazıyordu. E, manastır olarak kullanılmış.
Kullanılmış sanki değil mi burası?
Evet. Roma döneminde evet.
Aynen öyle bir durum var.
Manastır diye geçiyor. Eski dilde de e, Ali Cinler Mağarası. Tabii eski insanlar diyor. İsimlerini öyle koymuşlar. Ali Cinler Mağarası diye geçiyor. Seyir manzarası çok güzel.
Manzarası harika aynen.
Ya tam yaşanacak yer.
Şeye hakim bildiğin ovaya.
Derenin dibi, suyun dibi. Evet. İn
Su var. Zaten bu tarz yerleşkeler genellikle dere ağızlarına, sulak yerlere, suyun kolay erişilebileceği kısımlara yapılıyor.
Evet.
Durum harika.
Sağda incir ağacı, zeytin ağacı var. Bir tane.
İncir, zeytin ve ceviz bol miktarda.
Ceviz ağacı da var. Üzüm çok. Üzüm de çok. Güzel yerleşke yapmışlar.
Evet, bir başka bir mağara daha.
Bakın şurada şöyle bir detay var. Bak, eskiden Şam'dan yerleri, odalar herhalde buradaymış. Fakat zamanla burası tabanı göçmüş. Bunlar yukarıda kalmış. Herhalde burası da farklı bir odaymıştı. Şurada küçük bir detay fark ettik. Şöyle bir şey. Mesela şu. Videoda görülüyor mu bilmiyorum. Şöyle bir tane asma var. Şurada şöyle. Şu bakın şöyle. Şöyle. Yukarı kadar çıkıyor bakın. Bu asma buradan buraya nasıl tırmandı? Veya nasıl bu şekilde ok gibi yukarıda meyve vermeye başladı? Yani bu şunun şu cevizle aynı anda büyümesi lazım ki onunla beraber yükselsin. Yoksa böyle bir imkan yok. Yine aynı şekilde şurada bir tane daha var. Şurada küçük detay var bak şöyle. Şöyle çıkan bir asma daha var. Garip. Evet. Aslında yukarılarda daha çok yerler var fakat çıkması biraz zor. Hatta imkansız. Artık aşağıya doğru inelim. Çok büyük. Yüksek. Yani böyle alabildiğine. Aynı şeylerden karşı dağda da var. Yani oralara çıkması çok zor. Hatta çıkılmıyor.
I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. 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 I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I I just need, I just need to clear my head. I just need to.
Gel yürüyüş parkurunu çek. Evet, bir de burası Milli Parklar Belediye'ye ait bir kesim. Yine aynı şekilde burada bir yürüyüş parkuru var. Bakın böyle trekking şu bu doğa gezisi yapmak isteyenler için birebir bir yer. Çok da başarılı, güzel bir kanyonu var. Orman içinde.
Akarın üst tarafının tam orta yerde. Bak.
Dere bir harika.
Balıklar var. Alabalıklar var.
Balık var gibi.
Ha, gördüm.
Tamam mı? Bak tırmanacağız böyle şuraya.
Tamam, gördüm gördüm.
Şimdi oltayla çıkaracağız taşı yaparız.
Evet, bu da bayağı bir yordu. Şimdi sıra azıcık oturup mola vermekte. Arkasından hatta şurada balıklar da var. Görebilir miyiz bilmiyorum. Küçük küçük yavrular var. Yavru varsa büyük ihtimal büyük de vardır. Pek belli olmuyor işin aslı. Evet, yol kenarında geçerken eski bir değirmen olduğunu söylediler. Değirmen. Su, su değirmeni. Bunlar değirmen taşları. Bakın şu bir tanesi altının, bir tanesi üstünün. Büyük ihtimal yukarıdan su girişi oradaymış herhalde. Şurası değirmen kısmı. Şunlar da eski çarkları. Su çarkı. Bunlar artık kalmamış, çürümüş. Hatta bina yıkılmış. Köhne bir yer olmuş. Derede de su kalmamış herhalde. Büyük ihtimal su kesildi diye gitti. Haliyle bakın bu halde.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one For me, that's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was all around. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me.
Oh, you meant the world to me. Oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, oh, I'm gonna do this on my own. No point in blaming you, you did not know. Oh, I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.